Burada kaybettiğimiz 90 bine yakın şehidimizi rahmetle minnetle anıyoruz. Dünyanın hiçbir ordusu ölüme gidin diye bir emri kabul etmez, buna uymaz. Ama Çanakkale'de Atatürk'ün size savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum dediğinde Çanakkale'yi geçilmez kılan o azimdi. Burada da askeri olarak, taktik olarak, lojistik olarak aslında olamayacak bir harekatın emri verilmişti. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bunu hep askerlik sadece cesaret değil, teknik ve stratejidir. Sarıkamış'ta bunu öğrendik diyor. Buna rağmen zor şartlarda yazlık kıyafetlerle Allahu Ekber dağlarında komutanlara emir verdi diye memleket için şehit olan 90 bin evladımız var. Güçlü bir ordumuz, ülkesini çok seven bir milletimiz var. Bugün birlik ve beraberlik içinde 110. yılda şehitlerimizi andık. Ben buraya bu bölgedeki bütün il başkanlarımız, genel başkan yardımcılarımız, milletvekillerimizle birlikte geldim. Bundan sonra da burada olmaya benzer anlamlı tarihlerde nasıl Sivas'ta olduysak, nasıl Samsun'da olduysak, Başbağlar'da olduysak, Amasya'da, Çanakkale'de olduysak burada da olmaya devam edeceğiz. Bize düşen budur.